Arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisiniz. AYT Edebiyat Deneme Sınavı. Kaçtayız? 4. Testimiz, test sayısı 38. Peki. Yola çıkıyoruz. Haydi başlıyoruz. Yallah bismillah. Divan edebiyatı nazım şekillerinden değildir. Soru 1. Aşağıdakilerin hangisi divan edebiyatı nazım şekillerinden değildir? Kıta var mı? Var. Mesnevi? Var. Tuyuğ, Türklerin divan edebiyat katlı türlerden biriydi şarkıyla birlikte. Destan, oh destan. Halk edebiyatı, İslam öncesi Türk edebiyatında da vardı. Hatırladık değil mi arkadaşlar? Anonim olanlar da vardı, sanatçısı belli olanlar da vardı tabii ki. Peki divan edebiyatı var mı? Hayır. Cevap Edirne. Peki. 2. Yukarıda bir parçası verilen yazın türü ne olabilir? Türü. Kafiyesiz bir şiir diye birkaç satırınızı gördüm. Arkadaşlar. Bir satırını görmüş. Evet. Burada söyleyeceğim şudur. Söz sanatı. Bir güzel düşünceyi, bir dokunaklı duyguyu, bir parlak hayali, yararlı, etkili, beğenilir biçimde göstermek olduğuna göre, şiir ve nesir yazanlar, anlatıma özen göstermek koşuluyla istedikleri biçim verebilir. Evet arkadaşlar bakınız, bir tez ve antitez var. Kendi düşüncesini söylüyor. Bu da şiirde ölçü ve kafiye ile sağlanır diyor arkadaşlar. Karşı çıkıyor, sohbet havası var. Tez, antitez herhalde yapılan şey arkadaşlar. Evet, serbestçe bir düşünce var ama daha çok eleştiri var değil mi? Cevabımız ne oldu? Denizli oldu değerli arkadaşlar. Sanırım konu anlaşıldı. 3. Ey kalbimin ilacı, başımın tacı, gönlümün eşi, yüreğimin ateşi. Evet. Yukarıdaki cümle altı çizili sözcükler aşağıdakilerin hangisine örnek olabilir? Arkadaşlar bu bir düz yazı mı? Evet. Peki bir iç kafiye oluşturmak için efendim ne olmuş? İlaç ve taç kelimeleri. Eş ve ateş kelimeleri kullanılmış mı? Evet. Yani ne olmuş? Bir iç kafiye olmuş. Peki nerede olmuş bu? Düz yazıda, nesirde olmuş. Nesirdeki kafiye biz ne ad veriyorduk? Hatırladınız mı bir yerden? Cinas falan değil canım. Sakın ha. Neydi? Seci. Neydi seci? Düz yazıdaki kafiyeydi. Değil mi? Evet değerli arkadaşlar. 5. Bu dizelerdeki sanatlı söyleyiş aşağıdakilerden hangisiyle adlandırabiliriz? Evet, söyleyişi hangisi adlandırabiliriz? Okuyalım.
Duyuluyor zamanın tahtayı kemirdiği tavan aralarında. Evet arkadaşlar. Burada bir kelime var. Kemirmek. Kemirmek deyince aklına ne geliyor arkadaşlar? Kurt geliyor değil mi? Kurt kemirir daha çok. Peki burada ne oluyor? Zamanın tahtayı kemirdiği duyuluyormuş. Bak zaman tahtayı kemiriyor. Eylem bu arkadaşlar. Şu yan cümle yüklemi. Zaman işi yapıyor özne. Tahta nesnesi oluyor değil mi? Peki normal kurt gibi kemirdin deseydik benzetme olacaktı. Ama kurt kelimesi söylenmemiş arkadaşlar. Kurt kelimesi söylenmemiş. Benzetmenin iki temel unsurdan biri söyleniyor, diğeri söylenmiyor. O zaman ne oluyordu bu? Benzetme olunca iki unsur vardı. Biri var, biri yok. Ne oluyor? Evet, size bırakıyorum yorumu. Yazıyorum buraya cevabı. B, yani istiare, değil mi? Evet değerli arkadaşlar. Cevabımız istiaredir. Peki teşbih olmaz çünkü teşbihte iki unsur birden kullanılacak demiştik. Daha önce bunları konuştuk sizlerle. 6. ve 7. sorulardayız. 6. soruyu okuyalım mı? Aşağıdakilerin hangisi diğerlerinden farklı bir döneme ait edebi türdür? Evet, farklı dönem. Değişik bir soru, bakın ne çıkacak? Alper Tunga Sagusu, İslamiyet öncesi. Oğuz Kağan, İslamiyet öncesi. Göktürk, İslamiyet öncesi. Şu, İslamiyet öncesi. Koşuk türde söylenmiş şiirler İslamiyet öncesi. Cevap çıkmadı. Ha, o zaman bir daha göz atacağız. İslamiyet öncesi ikiye ayrılıyordu, hatırladık mı? Sözlü dönem ve yazılı dönem diye hatırlıyordunuz mu arkadaşlar? Yazılı dönem ne zaman başlıyordu? Türklerin yazıyı kullanmaya başladığı dönemde başlıyordu. Yani 8. yüzyıl diyorduk değil mi biz buna? Peki 8. yüzyılda ne olmuştu arkadaşlar? Orhon kitabeleri ya da Göktürk kitabeleri değil mi? Göktürk kitabeleri ya, efendim yazılmıştı, kazılmıştı daha doğrusu. Peki bir de bu gözle bakalım. Efendim bu göze baktığımızda cevabın C olduğunu görüyoruz. Çünkü hepsi sözlü edebiyat dönemi ama C Göktürk yazıtları yazılı edebiyat dönemine ait bir eserdir arkadaşlar, bir üründür. Cevap C diyoruz. Siz de onayladınız mı? Sanırım evet. Peki 7. Divan tasavvuf edebiyatıyla halk tasavvuf edebiyatı en belirgin ortak yönü. Arkadaşlar ben seçenek okumadan buradan cevap bulabilirim. Niye biliyor musunuz? Bak.
Önce şunu tespit edelim. Ortak yön soruluyor. Ortak yön. Peki. Nerede ortak yön? Divan tasavvufta ve halk tasavvufta. Bak şu tasavvuf kelimeleri ortak değil mi arkadaşlar? Ortak. Peki bu bir edebiyatta eserlerin nesini gösterir? Konusunu gösterir. Konusunu gösterir. Konusu. O zaman halk tasavvufu ve divan tasavvufta ortak olan nedir? Konudur. Tamam mı? Konudur arkadaşlar. Peki cevabımız çıktı mı? Çıktı. Adana. Nedir o? Konu yönüyle ortaklık. Dil yönüyle ortaklık kısmen var belki ama burada ağır bir dil de var. Mesela divan tasavvufta dil yönüyle, divan tasavvuf. Yani Arapça, Osmanlıca sözcükler var. Farsça da var tabii. Biçim yönüyle ortaklık. Olur mu arkadaşlar? Divan tasavvufta kasideler var mesela. Burada ise ilahiler var. Ölçü yönüyle ortaklık. Arkadaşlar divan tasavvufta aruz var burada. Hece var. Geliştiği toplum yönü ortak. Yahu olmaz. Bu okumuşlar arasında divan tasavvuf. Halk tasavvuf okumamışlar arasında. Yani toplumun biraz daha gerisinde yer alan kesimi kastediyor. Peki cevap ne çıktı? Adana çıktı. Yolumuza devam ediyoruz. Kaçıncı soruyla? 8. sorudayız tabii ki. Divan edebiyatında 5 mesnevinin toplandığı eserlere arkadaşlar ne deniyordu? Daha önce konuştuğumuzda burada bir kelime kullanmıştık. Hadi o kelimeyi hatırlayalım. Hatırladık mı? 5 kelimesi efendim yine Arapça 5 anlamda hamseydi değil mi? Peki ancak sorumuz bitmedi. Soruyu baştan alalım. Divan Edebiyatı'nda 5 mesnevinin toplandığı eserlere verilen ad. Sorunun birinci kısmı burası. Ve bunun ilk örneğine, ilk örneğini oluşturan sanatçı aşağıdakilerden hangisi? İlk örnek. Arkadaşlar bizde ilk hamsa örneğini kim vermişti? Bak burada yazıyor. Fuzuli mi yoksa Alişir Nevai mi? He? Tabii ki Alişir Nevai. 15. yüzyıl. Fuzuli kaçıncı yüzyılda? 16. yüzyıl. Bu 15. yüzyılda değil mi? Çağatay Türkçesi yazmıştı hatta. Bu bir özelliği buydu. Peki. 9. sorudayız. Aşağıda hangisi Tanzimat Edebiyat özelliklerinden değildir diyor. Ha, bak bak bak. Değildir. Eski nazım biçimlerine bağlı kaldılar, kullandılar tabii ki. Kaside falan var. Murabba var değil mi? Aruz ölçüsü kullanılmış. Bazen de hece. Evet var.
Genellikle sosyal konular, evet o da doğru. Edebiyatımızda pek çok yeni tür bu dönemde kazandırılmıştır. O da doğru. Tiyatro ihmal edilmiş, E seçeneği, roman ve hikaye ağırlık verilmiştir. Yani şimdi haksızlık edilir yani bu söylenirse. Tiyatro ihmal edilmemiş arkadaşlar. Tiyatro önemli bir tür olarak girmiş. Şinasi'de var, Namık Kemal'de var. Hatırlasanıza arkadaşlar. Ahmet Mithat Efendi'de, Ahmet Mithat da var değil mi arkadaşlar? Yani bunlar hep var. Peki özelliklerden biri mi? Hayır. Zaten değil diye soruldu. Cevap Edirne değerli arkadaşlar, güzel insanlar, yiğitler, gençler. Yolumuza devam. 10. soruda birlikteyiz yine. Çok şükür. 10. Okuyalım mı? Okuyalım. Ne diyor bakalım? Aşağıdakilerin hangisi? Diğerler farklı döneme ait edebi üründür. Ha, bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir göz attım. Hemen karşıma Namık Kemal çıktı. Niye? Çünkü bu ne diyor? Edebi dönem diyor. Değil mi arkadaşlar? Tanzimat değil mi? Tanzimat. Birinci Tanzimat. Şu Tanzimat. Peki diğerlerine bakıyorum. Şıp Sevdi, Efruz Bey, Araba Sevdası, Şık. Bunlar da daha çok Milli Edebiyat dönemine ait arkadaşlar. Milli Edebiyat dönemine ait. Değil mi? Evet. Cevabı çıktı. Denizli. Ya ne güzel de buluyoruz seçenekleri. Şık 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 işaretliyoruz böyle. Aman yarabbim, muhteşemiz biz ya. Peki. <laughs> Hangisi Milli Edebiyat dil anlayışı içinde yer almaz? Ha, Milli Edebiyat dil anlayışı diyor. Bakalım. Yabancı dil kuralları bir yana bırakılmalı. Tabii ki yabancı dil kuralları. Dilde sadeleşme önemli bir etkinlik. Yazı diliyle konuşma dili arasında fark kaldırılmalı ve yazı dili konuşma diline yaklaştırılmalı. Değil mi arkadaşlar? Farsça ve Farsça sözcükler, Arapça Farsça sözcükler Türkçe'de söylendikleri gibi yazılmalı. Tabii ki. Türkiye Türkçesi ne diğer Türk lehçelerinden sözcük alınmamalı. Olur mu canım? Tam tersi alınmalı. Alınmalı. Arkadaşlar yer almaz. Cevap Denizli. Evet. Bir madde daha öğrenelim. İstanbul Türkçesi. Evet arkadaşlar, İstanbul Türkçesi esas alınmalı. E seçeneğini söylüyor. Peki hatta İstanbul kadınlarının Türkçesi. Değil mi? En sade, en kibar, en zarif Türkçe. Peki diye düşünülüyor efendim. Böyle teklifler geliyor. Ama ne kadar bağlı kalınıyor ayrı tabii.
12'de ne diyoruz? Bakalım. Aşağıdaki hangisi? Yahya Kemal. Yahya Kemal Beyatlı değil mi arkadaşlar? Evet, hadi soy ismini de yazalım. Beyatlı'ya ait değildir diyor. Kendi gök kubbemiz. Evet, Yahya Kemal'in bir eseri. Aziz İstanbul, Eğil Dağlar. Tabii ki Yahya Kemal'in. B, C. D. Eskişehir'in rüzgarıyla. Bu da Yahya Kemal'in arkadaşlar. Göl saatleri olmaz. Niye olmaz? Çünkü göl saatleri Ahmet Haşim'e ait. Ahmet Haşim beyefendi ait değil mi? Ya Ahmet Haşim beyefendi ait. Beyefendi yok da onu biz koyduk canım. Yani hemen soy isim gibi zannedebilirsin. Sakın ha, o şakaydı. Peki 13. Aşağıda hangisi Türkiye toprakları dışında yaşayıp eser veren Türk sanatçısı değildir? Ha, Türkiye toprakları dışında yaşayıp eser veren Türk sanatçısı değildir. Cengiz Dağcı, bunlar hep dışarıda değil mi? Şehriyar, evet dışarıda. Azeri, Kırım değil mi? Gaspıralı yani Ziya Gökalp, Türkiye'de yaşadı arkadaşlar. Diyarbakırlı değil mi? İstanbul'da yaşadı ve sosyolog Osmanlı döneminden değil mi arkadaşlar? Cevap Edirne. Ya değerli arkadaşlarım, iyi gidiyoruz, şükürler olsun. Evet, bize bu sağlığı veren Rabbimize şükürler olsun daim. Allah bizi şükürsüz bırakmasın. Evet, şükürden mahrum etmesin. Şükretmek de, yani şükredebilir olmak da bir şükür sebebidir. Unutmayınız ha. <laughs> Bu parça boş bırakılan yerlere aşağıdaki adlara hangisi getirilmelidir? Boş bırakılan yere bakalım ne getirilecek? Romanlarında yarattığı ölümsüz tipler, süslü hayali ögelerle vermeye çalıştığı için romantik görünmüş. Arkadaşlar romantik bir tarafı var. Hayatı ve insanları bütün gerçek yönleriyle gözlerine serdiği için realist. Arkadaşlar demek romantizm, realizm arasında bir köprü. Peki. Realist akımın öncüsü sayılmış olan kim bu nokta nokta? Bilmem ne romanında aile bağlarının nelere dayandığını, sevgi ve saygının nelerin sonucu olduğunu eleştirir. Hasta bir babanın, hasta bir baba. Ya bu baba ifadesi bakalım size bir şey anlatacak mı? Çağrıştıracak mı? Evlatlarına gösterdiği sevgiye karşılık evlatlarının bu sevgiye umursamazlığının acı tablosu çizer. Ah, evlat ve baba arasındaki ilişki arkadaşlar. Evlatlar paracı, paracı bunlar hep paracı. Evet arkadaşlar. Peki tablosunu çizer. Çıktı galiba cevap değil mi arkadaşlar? Ya Honoré de Balzac ve Honoré Baba. Cevap Ceyhan değerli arkadaşlar. 15.
Para insana her şey verir. Kızlarını bile. Ha, Allah Allah. Para, ilahlaştırdı parayı. Kızlarını bile. Ah param, nerede param? Kendilerine bırakacak hazinelerim olsaydı beni sararlardı. Oo, yani param olsaydı diyor hazinelerim. Kendilerini görür, seslerini işitirdim bu paracı evlatlar. Yukarıda konuştuk değil mi az önce arkadaşlar? Peki, yukarıdaki parça aşağıdaki eserlerin hangisi alınmış olabilir arkadaşlar? Ben size hemen söyleyeyim. Az önce de konuştuğumuz gibi Gorya Baba'dan alınmıştır bu arkadaşlar. Orada geçiyor bu cümleler. Peki okursanız göreceksiniz. Kim yazmıştı Gorya Baba'yı? Honoré de Balzac. Değil mi değerli arkadaşlar? Cevap işaretledik. C dedik efendim. Ve son soruya geldik değerli arkadaşlar. Son soruda ne öğreneceğiz bakalım? Nasıl geçti sınavımız? İyi geçiyor mu? Efendim, hem kendimizi test ediyoruz hem öğreniyoruz değil mi değerli arkadaşlar? Keşke bütün sınavlar böyle olsa. Peki ama unutmayın bu bir deneme ha. Gerçek sınav <laughs> değil. Evet. Yukarıdaki gibi düşünen biri hangi edebi ekolü önemsiyor? Böyle düşünen biri hangisini önemsiyor? Utanın beyler, utanın. Şu gördüğünüz ben değilim. Aa, şu gördüğünüz ben değilim. Peki niye? Bir ben var ki ben de benden içeri. Ayda. Yunus Emre gibi konuştu. <laughs> Sizden isteğim sizin o beni bulup anlatmanız. Nedir bu onlar? Aşklar, beni ben yapan aşklar, sevgiler, öfkeler, iyilikler, kötülükler, güzellikler, çirkinlikler. Vay, benim ben yapan şeyler, unsurlar. Güzellik, çirkin, zıtlıklar. Bakın hep zıtlıklar var. Zıtlıklar, duygular. Arkadaşlar bakın. Duygu, zıtlık, zıtlık. Hatta biz ona ak kara çatışması demiştik. Biliyor musun? Ak kara çatışması nerede vardı arkadaşlar? Çıktı. Neyse. Ben onlarla bir bütünüm. Arkadaşlar ben çelişkilerimle bir bütünüm. Zıtlıklarımla bir bütünüm. Yazık olsun benim o benim anlatmayan sanata. Yani beni bütün zıtlıklarımla, bütün duygularımı ak ve kara bir şekilde anlatmayan sanata yazıklar olsun diyor. Peki bunu diyen kişi hangi ekolü önemsiyordur arkadaşlar? Hadi bakalım. He? R ile başlasın mı? Oo, bir sürü R var. Realizm falan. Ha yok. Realizm, romantizm var. Peki. Hadi bir de kayalım. Hangisi kayalım? Efendim. Romantizm cevap Ceyhan değerli arkadaşlar. Bir denemenin sonuna geldik. Efendim kendimizi test ettik. Nasıl geçti arkadaşlar? İyi geçtiğine eminim. İyi geçtiğine eminim. Yeni bir denemede görüşmeyi diliyorum. Arkadaşlarınıza paylaşımı unutmuyorsunuz değil mi? Arkadaşlar. He? Haydi hoşça kalınız.